Demirel kupayı veriyordu hatta, hemen kupayı böyle teslim etti bize, kaçtı gitti, pet şişeleri yağıyor üstümüze. Tabii kupayı hemen verir vermez kaçtı gitti çünkü taraftar pet şişelerini atmaya başlamıştı.
O bayağı.
Ya aslında maç bittiğinde Emre e, bir sıkıntı yoktu.
Bir orta.
Yani maçtan sonra seyirci yavaş yavaş boşaltıyordu. O zaman biliyorsun tüneller vardı, herkes iniyordu aşağıya.
Evet, evet.
E, Souness bayrağa gidip Galatasaray taraftarından bayrağı alınca, orta sahaya koşmaya başlayınca tünellerden insanlar birbirine haber verdiler.
Ha.
Hmm, tekrar geri döndü taraf.
Geri dönenler oldu. E, zaten tamamıyla boşalmamışlar.
Aa,
Bayrağı da dikince herkes tel örgülerine başladı yüklenmeye. Yüklenince işte çevik kuvvet oraları işte set oluşturdu. E, olaylar başladı. Souness bayrağı diktikten sonra içeri koştu. İçeri koşarken birine yumruk attı falan. Sonra koridorlarda kargaşa.
bayağı olay.
Tabii çok olaylı bir maçtı.
Olaylar kavga dövüş.
Ya Fenerbahçe Galatasaray arasındaki tatlı rekabet var tabii ama ve bunlar yaşandıktan sonra tabii gerildi ortam. Bayağı bir sürede bu gerginlikler devam etti. Ama tabii Fenerbahçe Galatasaray olmadığı zaman Türk futbolu olmuyor. Bu tatlı rekabetleri tatlı halde devam ettirmek önemli.
Evet.